Öncelikle değerli takımımızı ziyaretinizden dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Ampute futbol tarihinde ilk kez Erzurum'da bir kamp yapıyor. Biz ilk kez bir dünya şampiyonasına ev sahipliği yapıyoruz. Daha önceki faaliyetler biraz ülke sayısı azdı ama şu anda ülke sayısı 24. Müzemizde eksik olan bir dünya şampiyonası var. Ona hazırlanıyoruz. Buraya enerji ve oksijen depolamaya geldik. Takımın, ben her zaman söyledim ilk günden beri. Biz evet Antalya'da kampımızı yaptık. Devamında İstanbul Riva'da kampımızı yaptık. Kocaeli'nde yaptık. Tekrar Riva'ya gittik ve İngiltere ile hazırlık maçı yaptık ama Erzurum bizim için çok önemli. Biz Erzurum'daki kampta artık takımın fiziksel ve devamlılık anlamında pik yapacağı noktadır. Şu anda gördüğünüz gibi takım çalışıyor, maşallah var. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Hocam şampiyon ekibin kaptanıydınız.
Evet.
Şimdi teknik direktörüsünüz. Hangisi zor sizce?
Bence açık söyleyeyim. Evet, tüm hoca meslektaş arkadaşlarımıza sabır diliyorum. Kaptanlık biraz daha kolaydı. Çünkü hoca olduğun zaman sorumluluk ve bir de Ay Yıldızlı milli takıma hoca olduktan sonra sorumluluk ve bilinç biraz daha farklı. 2014 yılında bir cümle söylemiştim takım kaptanı iken. Zirveye çıkabilirsin. Önemli olan zirvede kalıcı olmak, zirvede rüzgar sert eser. Şimdi çıtayı çok yükselttik. Orada kalmak için biraz daha işim zor yani. Kaptan olarak biraz daha kolaydı arkadaşlara. Arkadaşlar iyi çalışmamız lazım. Kurallara uymamız lazım. Disiplinli olmamız lazım. Arkadaşlar derdi biz asker miyiz? Evet, bu ülkenin birer askerisiniz. Nerede disiplin orada başarı. Başarımızı da ona borçluyuz.
Kamp ne zaman sona eriyor ve Erzurum'u nasıl buldunuz?
Valla 17'sinde kampa girdik. Mükemmel bir hava, mükemmel bir ortam. Gençlik Spor Merkezimizin çok güzel bir kamp merkezi var. Tüm takımlara ve tüm branşlara tavsiye ederim. İlk günden beri enerji mükemmel, ortam mükemmel, oksijen mükemmel. Halkın bize bakışı, görüşü, düşüncesi. İşte az önce gençlerimiz de geldi. Biz bugüne kadar hiç böyle bir milli takımla iki defa üst üste Avrupa şampiyonu olmuş, dünya üçüncüsü olmuş ve devamında da dünya şampiyonasına hazırlanan bir milli takımla buluşmamıştık. Bizlere teşekkür etti. Biz de federasyonumuz adına onlara teşekkür ettik.